Merhaba arkadaşlar, videoma hoş geldiniz. Bugün size ilginç bilgilerden bahsedeceğim vücudumuzla ilgili. Vücudumuzda tam yedi oktilyon kadar atom bulunmaktadır. Bunlar vücudunuzdaki otuz yedi trilyon hücreyi oluşturuyor ve düşündüğünüzden daha gençler. Midenizdeki hücreler her beş günde bir yenileniyor. Bu midedeki asitin metali eritebilecek kadar güçlü olduğu için mantıklı. Derinizin epidermis olarak bilinen dış tabakası her iki ila dört haftada bir dökülüyor. Bu da demek ki bir yılın sonunda yaklaşık olarak sıfır nokta yedi kilogram ölü deri döküyorsunuz. Sadece bazı hücreler hayatınız boyunca sizinledir. Bunlar gözünüzün iç merceği, kalp kası hücreleriniz ve hafızanızın büyük bölümünden sorumlu olan beynin serebral korteksindeki nöronlardır. Beyniniz küçük görünürken bütün o kıvrımlar iyi bir neden içindir. Hepsini açtığınızda beyniniz bir yastık kılıfı kadar olur. Bu hafızanızı güçlendiren trilyonlarca sinir hücresi için iyi bir şey. Aslında araştırmalar gösteriyor ki iki bin beş yüz fotoğrafa sadece üç saniye baktıktan sonra bile katılımcılar yüzde doksan iki doğruluk payı ile resimlerden birini görüp görmediklerini anımsayabiliyor. Gözlerinize inanmıyor musunuz? Belki de gününüzün yüzde onunu göz kırparak geçirdiğiniz içindir. Gözleriniz iki nokta üç ila yedi buçuk milyon rengi seçebiliyor. Burnunuz bir trilyon farklı kokuyu ayırt edebiliyorken parmaklarınız on üç nanometre kadar küçük bir çıkıntıyı hissedebiliyor. Bu bir saç telinin çapından yedi bin beş yüz kat daha küçüktür. Siz serçe parmağınız hakkında çok düşünmeseniz de o olmadan elinizdeki kuvvetin yüzde ellisini kaybederdiniz. Tabii ki baş ve orta parmağınızı sıkmak ve kavramak için olmazsa olmaz. Ama serçe ve yüzük parmağınız elinize kuvvetini verir. Şimdi iki elinizi kenetleyin. Kalbinizin boyutu yaklaşık olarak bu. Günde yüz bin kez atıyor. Her dakika beş nokta beş litre kan pompalıyor. Bu da yılda üç milyon litreye yakındır. Eğer yetmiş beş yaşınıza kadar yaşarsanız kalbiniz doksan tane olimpik yüzme havuzunu dolduracak kadar kan pompalamış olurdu. Her şey söylenip bittiğinde insan vücudunun ayrışması ölümden yaklaşık dört dakika sonra başlıyor. Bu olay enzimlerinizin ve bakterilerin sizi yediği kendi kendine sindirme olarak bilinir. Vücudunuzun bir nokta üç ila iki nokta iki kilogramı bakterilerden oluşuyor. Tek başına kirli bir ağızda her dişte yüz milyondan bir milyara kadar bakteri üreyebiliyor. otuz iki dişle beraber bazılarımızın ağzında dünyadaki insan sayısından çok bakteri var. Eğer bu sizi dizlerinizin üstüne getiriyorsa korkmayın. Kemikleriniz inanılmaz derecede güçlü. Bir saniyeliğine basınç kuvvetini test ettiğinizde ayakkabı numarası Amerika Birleşik Devletleri ölçüsüyle on bir, kırk beş numara olan seksen üç kiloluk bir insan on altı bin kişiyi tek seferde kemiğinde taşıyabilirdi. Tabi gerekli yer olsaydı.
Atalarımız hakkında bilgi edinmek için onlardan gelen kemiklerden D N A elde edebiliyoruz. Ama eğer vücudunuzdaki tüm D N A'yı alıp açsaydık yaklaşık on altı milyar kilometreye kadar uzardı. Bu dünyadan Plüton'a gidip ve tekrar dünyaya dönmek demektir. İçinde yaşadığımız beden belki de hakkında en az bilgiye sahip olduğumuz şey olabilir. Ve aslında bu çok doğal. Çünkü insan vücudu olağanüstü bir mekanizma ve her detayı hayranlık uyandıran ayrı bir bilgi barındırıyor. Gelin listemizde yer alan ayrıca yedi madde ile birkaç dakika içinde vücudumuza dair ilginç bilgiler edinelim. Beynimizin ürettiği enerji on wattlık bir ampulü yakabilir. Dokusu jöleye benzetilen beynimizin yüzde sekseni sudan oluşuyor. Gülümsemek on yedi, kaş çatmak kırk üç kas çalıştırıyor. Yani gülümsemek çok daha kolay. doksan altı bin beş yüz kilometre. Bu rakam vücudumuzdaki damarların toplam uzunluğunu ifade ediyor. Bebeklerin gözü olması gereken renge dönüşene kadar mavidir. Burnumuz elli bin farklı kokuyu tanıyabilecek duyarlılıktadır. Vücudumuzdaki toplam kemik sayısı iki yüz altı iken bunların elli iki tanesi ayaklarımızda bulunuyor. Evet arkadaşlar, beni dinlediğiniz için hepinize teşekkür ediyorum. Kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın.